Hakan Türk Abdullah Çatlı Kimdir kitabında Çatlı'nın Öcalan'ı öldürme operasyonu iddiasını şöyle anlatıyor. Bir iddiaya göre Tansu Çiller seçimi kazanmak için Abdullah Öcalan'ı öldürme operasyonu hazırladı. Görevi Çatlı'ya verdi. Silahları Sedat Bucak sağladı, para ise örtülü ödenekten alındı. Bu iddialar Ankara kulislerinde dolaşırken Başbakan Necmettin Erbakan da kendisine iletilen bir raporda Başbakan Yardımcısı Tansu Çiller'in Susurluk kazasında ölen ülkücü Abdullah Çatlı'yı PKK lideri Abdullah Öcalan'ı öldürmekle görevlendirdiği öne sürüldü. Kazadan sağ kurtulan DYP Şanlıurfa Milletvekili Sedat Bucak'ın da operasyona lojistik destek sağladığı iddia edildi. İçeride iddialar nedeniyle Ankara kulislerinde dehşet raporu diye anılan ve kimin yazdığı sır gibi saklanan rapor, önce Erbakan'ın Susurluk olayını araştırmakla görevlendirdiği RP milletvekillerine ulaştı. RP'liler raporun içerdiği iddiaları derhal liderlerine iletti. Siyaset kulislerinde Erbakan'ın söz konusu raporu ortaya Çiller'e karşı koz kullanarak kullanabileceği iddia ediliyor. Raporda söz konusu operasyonun 24 Aralık'taki seçim öncesinde planlandığı öne sürülüyor. O dönemde başbakan olan Çiller'in Çatlı'ya bu operasyon için örtülü ödenekten 250 milyar verdiği iddia ediliyor. İhbar mektubu niteliği taşıyan raporda Çiller'in 27 Mart 1994'te yerel seçim öncesi bana vereceğiniz her oy PKK'ya sıkılan kurşun olacak dediğini, 24 Aralık 1995'teki genel seçim öncesi de terör ya bitecek ya bitecek dediğini hatırlatıyor ve operasyonun seçim bombası olarak planlandığını öne sürülüyor. Rapora göre operasyon için gerekli olan para 24 Aralık'tan çok kısa bir süre önce örtülü ödenekten çekilip Çatlı'ya verildi. Operasyon Emniyet Genel Müdürlüğü'nden istifa edip DYP'den milletvekili adayı olan Mehmet Ağar'ın bilgisi dahilinde planlandı. Raporda operasyondan dönemin Devlet Bakanı Necmettin Cevheri ile Orman Bakanı Hasan Ekinci'nin de haberdar olduğu ancak dönemin İçişleri Bakanı Nahit Menteşe'ye hiç bilgi verilmediği öne sürüldü. Ordu ve MİT operasyona karşı. Rapora göre operasyon için gerekli silah, mühimmat, araç ve gereç DYP'li milletvekili Sedat Bucak tarafından sağlandı. Hazırlanan plana göre Bucak aşiretinin sağladığı malzeme karayoluyla Suriye'ye götürülecek, Çatlı liderliğindeki operasyon timi ise deniz yoluyla Suriye'ye girecekti. Ancak son anda Genelkurmay Başkanlığı ve Milli İstihbarat Teşkilatı kendi bilgileri dışında hazırlanan operasyondan haberdar olup müdahale etti. Her iki kurum da Abdullah Öcalan'a suikast düzenlemek için zaman ve yönetimi uygun bulmadıklarını Çiller'e bildirdi. Bunun üzerine Çiller operasyonu durdurmak zorunda kaldı. Raporda özellikle RP tabanına hoş gelecek ve DYP karşısında taraf olmalarını sağlayacak mesajlar verildi. Çetede görev yapan 12 Eylül öncesinin AŞM sağ militanlarının bir bölümünün Lübnan'da İsrail Gizli Servisi Mossad ajanları tarafından eğitildikleri ve Filistinlilere karşı düzenlenen operasyonlarda da kullanılabilmiş olabileceklerine dikkat çekildi. Bu kişilerin bugün de sürekli olarak uyuşturucu ve kumar işleriyle ilgilendikleri öne sürüldü. Hakan Türk, Abdullah Çatlı Kimdir kitabından alıntıdır.